Sonar Araştırma'nın başkanı Hakan Bayrakçı, CNN Türk yayınında Ahmet Hakan'ın sunduğu Tarafsız Bölge programında yaptığı son anket rakamlarını paylaştı. Hürriyet'teki köşesinde anketi yayınlayan Ahmet Hakan, Hakan Bayrakçı'nın yaptırdığı anket fırından yeni çıktı. Sıcacık yani. İşte anketten bazı temel sonuçlar. Yorumsuz aktarıyorum diyerek sonuçları paylaştı. Sonar'ın Türkiye geneli siyasi eğilimler ve gündem araştırması Ağustos 2020 anketine göre yarın seçim olsa AK Parti %39.8, CHP %27.2, MHP %11.3, İYİ Parti %10.4 ve HDP %8.4 oy alıyor. Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'nun kurduğu yeni partilerse %1'in altında kalıyor. Bu pazar günü bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa isim olarak düşündüğünüzde Cumhurbaşkanı olarak kime oy verirsiniz sorusuna katılımcılar Tayyip Erdoğan %41.5, Ekrem İmamoğlu %9.1, Meral Akşener %7.2, Muharrem İnce %6.8, Selahattin Demirtaş %6.4, Mansur Yavaş %6.3, diğer %4.8, kararsız %5.1, fikrim yok cevap yok %12.8 şeklinde cevap verdi. Ülkemizdeki muhalefet partilerinin performansı sizce başarılı mıdır, başarısız mıdır sorusuna katılımcıların %62'si başarısız cevabını verirken %19'u başarılı yanıtını verdi. Muharrem İnce parti kurarsa oy verir misiniz sorusuna katılımcıların %72.3'ü hayır, %15.8'i evet derken kararsız %7.8, fikrim yok cevap yok %4.1 olarak anket sonuçlarına yansıdı. Hükümetin korona konusunda başarılı olduğunu düşünen katılımcıların oranı %60.2 olurken %26.8'i başarısız olduğunu düşünüyor. Sizce hükümet Türkiye'nin dış politikasında başarılı mıdır, başarısız mıdır sorusuna katılımcıların %52.8'i başarılı yanıtını verirken %8.6 ise kısmen başarılı cevabını verdi.